Şimdi sen bizim arkadaşlara bir şeyler anlatmışsın. Onlar da dedi ki komiserim bir de siz dinleyin. Anlatacağım tane tane.
Abi,
Abi ne lan?
komiserim, ben bir arkadaşımla birlikte yani şey olunca...
Oğlum evladım, güzel çocuğum. Sen niye şiir okumaya kalkmış ilkokul çocuğu gibi gakkuk ediyorsun? Ha? Hadi gel baştan alalım. Şimdi Genco emir verdi, sen de Nefes Kaleli'yi kaçırdın. Buradan başla hadi.
Genco kim abi? Yani komiserim, bilmiyorum. Nefes'in Kalelilerin gelini olduğunu biliyorduk. Onlarda para çok. Kaçırıp fidye isteyecektik. Kadın hamileymiş. Fark edince pişman olduk. Sancısı falan da başlayınca bırakıp kaçtık. Arkadaşım kaçtı zaten. Ben de vicdanen.
Ne vicdanı lan? He? Hangi vicdan? Oğlum hastanede lan bu kadın. Söyle lan. Genco emir verdi yaptık çünkü biz köpeğiz de.
Genco'yu tanımıyorum komiserim, yemin ederim.
Bak. Bana bak, ben anladım seni. Şimdi bu Genco tek tek ezberletmiş sana bunları. Sen de benim karşıma geçmiş şakıyorsun. Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi bu Genco şerefsizi var ya, üvey kızına taciz davasından zaten yakında belasını bulacak. Anladın mı? İçeri girecek yani. Ha şimdi sen olan biteni bana güzel güzel anlatırsan ben ne yaparım? Onu daha çabuk içeri tıkarım. Bak aslanım, bu herif asarım keserim deyip senin gözünü korkutmuş belli. Tek cümle yeter. Seni Genco'nun azmettirdiğini söylemen yeterli. Anladın mı? Ha?
Geçmiş olsun. Tüpteki bebeği aldık. Rahimdeki gayet iyi durumda. Hamilelik devam ediyor.
Ay, çok şükür Allah'ım, çok şükür. Ay. Çok teşekkür ederiz. Çok şükür.
Bundan sonrası da çok önemli. İyi bir bakım ve azami dikkat gerektiriyor. Moral desteği de şart tabii.
Tabii tabii yaparız yaparız merak etme. Tabii şart tabii.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah razı olsun. Sağ olun. Hadi eyvallah.
Ay çok şükür çok şükür.
Oy, oy nefesim.
Ne zaman kendine gelir?
Narkozun etkisi en fazla yarım saat sürer. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Gözün aydın oğlum. Gözün aydın.
Sağ ol Osman Baba.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nefes Kaleli hangi odada?
Sağdaki son.
Sağ ol. Gözün aydın Devrem. Geçmiş gitmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol Devrem. Ee, sen ne yaptın? Buldun adamı.
Nefes yengem nasıl? Kendine geldi mi?
Narkozun etkisinde.
İyi, ayılır birazdan.
Devrem. Ne geveliyorsun sen?
Yok bir şey oğlum.
Ula Genco'yu buldun mu bulamadın mı?
Bir iti geldi bunun. Fidye için kaçırmış. Ondan sonra vicdan yapmış. Kalklık işleri aga.
<clears throat> Birinin üzerine ekti yani.
Herif içeride şimdi. Zorlayacağız bakalım. Zorlayacağız.
Ben bir hava alayım, sen buradan ayrılma.
İyi hadi.
Az önce ameliyattan çıkmış efendim.
Tamam, geçmiş olsun dileklerimi ilet hemen. Güzel de bir çiçek gönder.
Tabii efendim.
Harika.
Harika. Hmm. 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 Tahir. Geçmiş olsun Tahir. İyileşmiş. Yapan şerefsiz yakalandı mı?
Şimdi yakalandı.
Silahlı olduğuna göre benden şüpheleniyorsun.
Genco, bırak soytarılığı. Karımı ve çocuğumu öldürüyordun şerefsiz.
Aşk olsun. Aşk olsun. Ben yapar mıyım öyle şey? Olacak şey mi ya?
Ben bunu senin yanına bırakmam.
Şimdi böyle bağıra çağıra gelseydin korkmazdım. Ama biraz ürperdim diyelim. Ya, neydi adı ya bu adamın? Vedat Sayar. Vedat Sayar. Nefes'in eski kocası. Enteresan bir şey. Onu da böyle birkaç defa ölümle tehdit etmişsin. Başka şeyler de duydum. Yani öyle şeyler duydum ki kulaklarıma inanamadım. Şaşırdın mı? Ha? Ne oldu? <laughs> Senin hakkında bu kadar çok şey biliyor olmama şaşırdın değil mi? Senin hakkında o kadar çok şey biliyorum ki tahmin bile edemezsin.
Tahir!
Ha, ha, ha! Polis de geldi. Yaşasın! Kurtuldum. Bravo komiserim.
Tahir. Devrem, at silahını bana bırak onu hadi.
Bence iyi fikir.
Suçu bir başkasının üzerine atacak. Hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam edecek, öyle mi?
Kader. Kader.
Devrem! Devrem! Devrem sakın! Bak Nefes uyandığında ilk seni görmek isteyecek oğlum. Heh? Eğer sen bu şerefsizi vurursan ben seni tutuklamak zorunda kalacağım. Yapma. Şimdi senin karının çocuklarının yanında olman lazım. Bırak bu itle ben uğraşayım ha. Hadi bırak bununla ben uğraşayım. Söz sana ömrüm yettiği kadar uğraşacağım bununla.
Bu sefer değil Devrem. Bu sefer değil. Ne olursa olsun bu sefer değil.
Tahir! Yapma! Tahir yapma!